Sevgili dostlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Değerli dostlarım, bugün kısacık bir video sizinle paylaşmak istiyorum. 26 Eylül gününde yazmış olduğum Yeni Öğrendim isimli şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlarım. Müsaadenizle başlıyorum efendim. Belki de yaşamayı yeni öğrendim. Düş kırıklığını ve düşünmeyi, kalbin ahengini yeni hissettim. Yaşam bir uykuya dalmaktı evvelden. Artık uyanmak için sıçramayı yeni öğrendim. Belki de yaşamayı yeni öğrendim. Acının kalbi rehin aldığını, iradenin savaşını ve yenilgisini yeni hissettim. Yaşam bir bunalmışlıktı evvelden. Artık hissizleşmek için bilinci diriltmeyi yeni öğrendim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.